Hayırlı sabahlar arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Bugün günlerden Perşembe arkadaşlar. Ee, kandiliniz mübarek olsun, hayırlı kandillerimiz olsun. Dualarda buluşalım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler çok çok iyiyiz. Arkadaşlar güzel yorum, yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Dün birazcık sizlere sitem etmiştim. Birazcık içerimi döktüm. Yani birazcık sizlerle dertleştim arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. Güzel güzel yorumlar aldım. Allah razı olsun hepinizden. Bugün menümüzde arkadaşlar ıspanaklı yumurta yapmak istiyorum. Dünkü yemeklerimden de var azar azar. Dün pilav yapacağım demiştim. Yapmadım arkadaşlar onu. Birazcık makarnam vardı. Öyle mercimek çorbası, makarna, onlarla yedik arkadaşlar. Allah bereket versin. Bugün de ıspanak yumurta, yumurtalı ıspanak yapacağım. Söyleyemedim yine her zamanki gibi. Yumurtalı ıspanak yapacağım. Yanında birazcık bulgur pilav yaparım. Birazcık da çorbam var arkadaşlar. Allah bereket versin. Allah herkesin evine bolluk, bereketlik versin arkadaşlar. Bugün Perşembe, söylediğim gibi bir pazara gidesimiz var. Bakalım eşim erken gelirse sizleri yine Manavgat'a götüreceğim herhalde. E, tabii eşim erken gelirse, birazcık işleri yoğun arkadaşlar bu aralar. Eğer fayans e, almaya gideceğiz Manavgat'a tekrar. Eğer gidersek sizleri de götüreceğim. Hem pazarımıza saparız inşallah. Bakalım ilerleyen dakikalarda nerelerde buluşuruz. Başladık arkadaşlar. Baktım açılış yapmamışım. Birazcık yorumlarınızı okudum. Onlara cevapladım. Dönecek olduğum komşularım vardı. Onlara döndüm. Sağ olun arkadaşlar. Destekleriniz için Allah bin kat razı olsun hepinizden. Bakalım nerelerde buluşuruz. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Ispanak yemeği yapacağım demiştim sizlere. Şöyle ocağımı açıyorum. Şu şekilde doğramış oldum. Soğanımın, biberimin içerisine iki yemek kaşığı kadar yağımı ekledim arkadaşlar. Şu şekilde şöyle kapağını kapatayım. Ondan sonra yazdan yapmış olduğum domates sosundan ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle. Kusura bakmayın, hem çamaşır makinem çalışıyor hem bulaşık makinesi. Her zamanki gibi. Şurada da şeylerimi yıkıyorum arkadaşlar. Ee, ıspanaklarımı yıkamıştım. üç dört defa sirkeli suda beklettim. Kusuruma bakmayın, size arkamı döndüm ama şöyle o onlar böyle olurken ben şöyle birkaç defa daha yıkayayım istiyorum. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ıspanak çok yıkanması gereken bir şey.
O yüzden yıkamak istiyorum iyice. Bu arada arkadaşlar Manavgat'a gideceğiz. O yüzden yemeğe hemen koymak istedim. Yemek olurken de evimi süpüreceğim. Ondan sonra çıkarız Allah izin verirse. Eşim de geldi bu arada. Sizleri Manavgat'ı gezdireceğim yani yine. İnşallah Allah izin verirse. Sizlerle beraber Manavgat'ı gezeceğiz tekrar arkadaşlar. Şöyle iyice bir yıkamak istiyorum arkadaşlar. Bu arada e, iyi ki de evlerimizde arkadaşlar güneş ısımız var. Gün ısımız yani. Gün ısı olmasa inan ki ellerimiz her yer donacak yani. Öyle diyeyim. Bereket o bari var arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun içine yumurta kırmayacağım bu sefer. Yumurtasız yapacağım. Böyle de güzel oluyormuş. Ablam söyledi. Burada bir ablam var arkadaşlar. Ben ona aynen kendi ablam gibi abla derim. Hiç ayırmam kendi abla ablalarımdan. Bir de öyle dene Safiye dedi. Bir de öyle deneyeceğim arkadaşlar. Yumurtasız yapacağım. Biliyorsunuz söylemiştim sizlere, ben yumurtayı pek sevmiyorum, yiyemiyorum. Kokusuna dayanamıyorum zaten yumurtanın. Bir de yumurtasız deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. İlk defa deniyorum. Güzel olursa sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Söylerim yani. Son görünümünde inşallah biz gelmeden çocuklar şey yapmazsa atmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle. Bunlar kavrulsun. Ondan sonra bu kavrulduktan sonra arkadaşlar domates sosumu ekleyeceğim. Burada soğanım var, sarımsak var, biber var. İçerisine bunu ekleyeceğim. Ondan sonra birazcık salça koyacağım arkadaşlar. Belki de salça da koymam. Çünkü yazdan yapmıştım domates sosumu. Yazın şeyi yani organik. Ispanağımı koyacağım. Ondan sonra o ıspanağım sarardıktan sonra kapatacağım arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Bir de böyle deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar Manavgat'a gidiyoruz. Biraz önce söylemiştim sizlere de. Biraz gezip geleceğiz. Hem fayans alacağız. Hem pazarımıza uğrayacağız. Şöyle otellerimizi de göstereyim sizlere. Bu yıl pek açılmadı ama bakalım bu yıl nasıl olacak. Burası turizm yeri arkadaşlar. Polis abilerimiz de gidiyor. Allah kolaylık versin.
Deniz. Size dönüşe göstereceğim arkadaşlar denizi. Bana şey geliyor. Denizi inşallah dönüşte ineceğim. Sizin için sahilde çekeceğim. Tabii erken olursa, gece olursa inşallah başka bir zaman. Burası arkadaşlar yeni açıldı. Bu yıl açıldı. Ee, ücretli giriş ama çok güzel, çok temiz yer. Biz geçen yıl gelmiştik. Çok güzel yani. Bu arada bisikletçiler de geliyormuş Alanya'dan. Her taraf polis, jandarma. Allah kolaylık versin. Arkadaşlar şöyle göstereyim Manavgat'ın içerisi burası burada arkadaşlar bir alışveriş yeri var. Her şey var burada. Gıda olarak her türlü şey var caminin yanında. Şöyle göstereyim. Akdeniz Tahtakale ismi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu cami de çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Manavgat'ın en güzel camisi bu diye diyebilirim yani sizlere. Şöyle şu şekilde arkadaşlar harika bir yer. İçerisi de çok güzel. İnşallah sizler içerisinde çekeceğim. Başka bir zaman inşallah. Şöyle burada arkadaşlar her türlü şey var. Şimdi karşıya geçeyim, tekrar görüşürüz. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle çekiyor mu? Çekiyor. Güneş olduğu için arkadaşlar göremedim. Çekip çekmediğini kusura bakmayın. Şöyle Akdeniz Tahtakale arkadaşlar. Belki içerisine çektirmeyebilirler. Şöyle göstereyim sizlere dışarıdan. Eğer izin verirseler içerisinde çekerim inşallah. Şöyle göstereyim. Akdeniz Tahtakale Alışveriş Merkezi arkadaşlar. Burada her türlü şey var. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar markette çekemedim. Müzik vardı. O yüzden telif alırım diye çekemedim arkadaşlar. Şimdi marketten çıktık. Birkaç şeyler aldık. Şöyle parkta yedik arkadaşlar. Şu parkı da göstereyim sizlere. Çok güzel yürüme yerleri var. Çok güzel yürüyüş yeri arkadaşlar. Yürüyüş parkı gibi bir şey diyeyim. Çok harika. Şöyle göstereyim sizlere. Irmağın başında göstereceğim sizlere. Şöyle ırmağın başına gidiyorum. Irmak arkadaşlar. Buranın Manavgat'ın ırmağı meşhur. Çayı yani. Çaydı. Şöyle. Şimdi insanlar rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle insanların olmadığı bir yere gidersem çekeceğim arkadaşlar. Şöyle yürüyorum ben. Bugünkü yürüyüşüm de bu olacak inşallah. Şöyle gösterebilirsem insanların olmadığı bir yere geldim. Kalabalık arkadaşlar. Hava güzel birazcık bugün. Herkes yürüyüş yapıyor. Şöyle şu şekilde göstereyim. Şöyle ırmak kenarı arkadaşlar. Çarşının içine gidersem orayı da çekeceğim sizlere. Oradan da görünümünü çekeceğim ırmağın. Şöyle. Pazara gideceğiz arkadaşlar. Allah izin verirse şimdi fayansımızı alacağız. Ondan sonra ağır ağır evimize gideriz herhalde. Şöyle göstereyim. Burası arkadaşlar ırmak kenarı. Şimdi ben kapatayım arkadaşlar. Herkes rahatsız etmiyor kimseyi. Herkes dikkat şey yapıyor yani. Gerek yok, rahatsız etmeyeyim kimseyi. Şöyle bir de şuradan alayım ırmağı arkadaşlar sizlere. Şöyle. Tabi hava yağmurluydu. Çok bulanık çıkmış olmuş yani. Bulanmış suyu. Şöyle bayağı bir yürüdüm bu arada. Şöyle sizlere göstereyim. Burası ırmak kenarı. Görüşürüz. Sizlere şurayı da göstereyim arkadaşlar. Burası da yapma havuzu. Suni havuzu yani yapma. Şöyle göstereyim. Şöyle görünümü çok güzel. Şöyle şimdi o köprüden de çekeyim sizlere. Köprüye çıkacağım.
Yapay köprü tabi. Şöyle. Şöyle. Bu tarafı bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Tabi restoran kapalı. Malum pandemi nedeniyle. Böyle yerler kapalı arkadaşlar burada. Tabi her yerde kapalı. Şöyle göstereyim. Şimdi aşağı ineceğim. Biraz şu tarafa giderim. Sonra arabaya giderim inşallah. Arkadaşlar bir de buradan çekeyim istedim. Burası açıklık. Şöyle görünümünü şöyle yatlar tabi bekliyor arkadaşlar. Daha önce bundan geçen sene, ondan önceki sene her zaman burada oluyordu arkadaşlar gidiş geliş ama pandemi nedeniyle maalesef her şey kapalı yani her yer. Şöyle göstereyim. Şöyle tarihi yerde var arkadaşlar. Şu şekilde şöyle Manavgat'ın köprüsü bu. Şey çayı pardon. Irmak. Manavgat Irmağı. Şöyle tarihi yeri de var. Şöyle şu şekilde. Şurada bu arada park da var. Bir başka parka daha geldik arkadaşlar. Burası da yürüyüş yeri. Birazcık da burada yürüyeyim dedim. Arabada eşim bekliyor. Ben birazcık yürüyeceğim arkadaşlar. Bugün az oldu yürüyüşüm. O yüzden takviyeleyeyim diye. Bir de burada yürüyeyim dedim. Bak gördünüz mü arkadaşlar cami. Burada Manavgat'ın merkezi arkadaşlar. Merkezi şöyle. Aynen ırmak kenarı. Çok büyük arkadaşlar bu ırmak. Şöyle şimdi öbür taraftan sizlere tekrar göstereceğim şöyle. Arkadaşlar Perşembe pazarıymış burası. Buraya araya araya bulduk. Çok zor bulduk. Şimdi alışverişimizi yaptık. Şimdi dinleniyoruz. Birazcık dinlenelim dedik. Eşim de balık almaya gitti. Ben de oturuyorum. Şöyle burası Perşembe pazarı arkadaşlar. Çok kalabalık. Kalabalık olduğu için çekemedim siz içerisini. Şöyle çok güzel ama ilk defa geldik arkadaşlar bu pazara. Bu pazar da çok güzel. Şöyle denetimli korona şeyinden maske şey her şey dağıtıyorlar arkadaşlar. Dezenfekte maske güvenlik var yani. Şöyle göstereyim şu şekilde şöyle. Burası Perşembe pazarı. Manavgat'ın Perşembe pazarı. Mescidi her şey var arkadaşlar. Harika bir pazar. İlk defa geldim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Artık bundan sonra geliriz. Zor bulduk ama çok e, şehrin tam göbeğinde arkadaşlar. Hiç umulmayacak bir yerde. Sahilden görünüşü, sahilin eve gidiyoruz. Geçerken göstermiştim size burayı.
Deniz sevenlere. Bu arada arkadaşlar önümüzde bisiklet yarışçılar var. Sizlere de onu da göstereyim eğer geçebilirsek. Bir kişi mi? Herhalde bir kişi var. Yok arkadaşlar. Böyle göstereyim. Burası otel. Arkadaşlar iyi geceler, iyi geceler. Vallahi e, nerede kalmıştık hiç hatırlamıyorum ama arkadaşlar e, pazara gitmiştik. Evet, pazar, pazarda kaldık. Dönüşte, ben dönüşte çekmiştim evet en son. E, en son sizlerle dönüşte beraberdik yolda. Arkadaşlar e, pazar e, alışverişimi de yarınki vloguma atacağım. Şimdi bu uzun olacak. E, bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup, abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.